Mutlu akşamlar efendim. altı Şubat stadyumundayız. B grubunda dördüncü maçları tamamlayacağımız noktadayız. Çiğ Köfte Spor QUMELO City'yi konuk ediyor. Zor bir mücadele olacak. Yani dört maç dört beraberlik aldığım için bu maçın beraber bitmesiyle ilgili dualarım mevcut. Yapacak bir şey yok. Başlama vuruşu diyelim, mücadele başlasın. Ben yıldım yani. Berabere kalmaktan yıldım artık ya gerçekten. altı maç altı puanla herhalde üçüncü olup ayrılacağız gruptan. İnanılır gibi değil. Böyle boş boş ekrana bakmak istiyorum bir süre. altı Şubat stadyumundayız. Çiğ Köfte Spor QUMELO City'yi konuk ediyor.
Çiğ Köfte Spor kalede Ederson, Di Lorenzo Ramos, Laporte, Ferdi, Kimmich, Orkun, Foden, Bruno Fernandes, Griezmann ve Dzeko. QUMELO City kalede Bazunu, Mukiele, Burak, Koulibaly, Köhn, Bennacer, Oxlade-Chamberlain, Muçi, Traore, Abdullah, Garnacho. Galiba yayını kendi kendime yapıyorum. Her şey hazır, bizler hazırız. İlk düdük geldi, doksan dakika başladı. Sergio Ramos, iki takıma da başarılar. Aymeric Laporte, Joshua Kimmich, Ferdi Kadıoğlu, Antoine Griezmann, Ferdi Kadıoğlu, Oxlade-Chamberlain geldi, aldı topu. Uzun oynadı Oxlade-Chamberlain, Abdullah'a doğru mu? Laporte, Bruno Fernandes, Antoine Griezmann, Ferdi Kadıoğlu, Griezmann, Bruno Fernandes, orta geldi Fernandes'den, Koulibaly vurdu kafayı. Köşe vuruşunu kullanacak Çiğ Köfte Spor. Sergio Ramos topun gerisinde. Orta geldi. Mukiele karşıladı. Adama Traore. Orkun Kökçü topladı sahipsiz topu. Antoine Griezmann orta geldi. Savunma müdahale etti. Edin Dzeko'nun offside olduğunu söylüyor yan hakem. <laughs> Olabilir hocam. Bazunu kale vuruşunu kullan. Aa, Bazunu kalmış kalede. Ay Allah kahretmesin. Or Orkun. Chamberlain. Mukiele. Adama Traore. O kadar da baktım. Mukiele. Traore. Traore orta geldi. Abdullah vurdu yandan out. Okey, önemliyse sıkıntı yok. Peak tırstım. Abdullah Aktaş. Tehlikeli geldi. QUMELO City. Yakın direkte yandan out'a vurdu. Korner. Temas var dedi maç hakemi. Derrick Köhn kullanacak korneri. Derrick Köhn. Orta geldi. Laporte karşıladı. Griezmann arkaya sektirdi. Bennacer gitti topu toplamaya. Foden hemen arkasında. İsmail Bennacer. Oxlade-Chamberlain. Adama Traore. Adama Traore sakladı topu Nordi Mukiele. Orta geldi. Savunmadan sekti. Korner. on iki dakika geride kaldı. Gol yok.
Derrick Köhn kullanacak korneri. Orta geldi. Laporte karşıladı. Chamberlain'in önüne düştü top. Chamberlain. Foden aldı Dzeko. Edin Dzeko kontra atak şansı olabilir Çiğ Köfte için. Bruno Fernandes geldi. Bruno Fernandes tekrar Dzeko'yu düşündü ama Ernest Muçi daha yakın. Kalidou Koulibaly. Uzun bir top Abdullah'a doğru. Abdullah indirdi Adama Traore'ye. Çok hırslı Abdullah. Orta geldi. Abdullah vuramadı. Bruno Fernandes. Edin Dzeko. Griezmann. Edin Dzeko, Bennacer müdahale etti Abdullah. Garnacho. Alejandro Garnacho. Muçi. Chamberlain. Chamberlain, Bennacer. Abdullah. Dönerse vurur. Döndü. Vurdu. Vuracak Ederson. Ederson Moraes. Joshua Kimmich. Ya beraber bitsin ya Kumel alsın. Üzgünüm sayın sevgili Çiğ Köfte Spor koçu ama yapacak bir şeyim yok. Ferdi Kadıoğlu. Bunlar hep siyasi oyunlar. Edin Dzeko. Orkun Kökçü. Bruno Fernandes. Orkun Kökçü. Phil Foden. Ferdi Kadıoğlu. Antoine Griezmann. Ferdi Kadıoğlu. Orkun Kökçü ile oynadı. Edin Dzeko. Edin Dzeko vuramadı. Antoine Griezmann. Orkun Kökçü. Joshua Kimmich. Tekrar Joshua Kimmich. Antoine Griezmann. Ferdi Kadıoğlu ile oynadı. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Müdahale etti savunma Adama Traore. Adama Traore ile çıkıyor Kumelo. Yine Abdullah'a uzun bir top. Abdullah. Ramos'a bastı. Abdullah alamadı. Di Lorenzo uzun oynadı. Ernest Muçi. Derrick Köhn. Uzun bir top Derrick Köhn'den yine Abdullah'a doğru. Abdullah artık zıplamaktan yoruldu. Foden. Dzeko. Griezmann. Bruno Fernandes. Griezmann. Bruno Fernandes. Ferdi Kadıoğlu. Phil Foden. İsmail Bennacer. Orkun Kökçü, Di Lorenzo. Bruno Fernandes. Edin Dzeko. Edin Dzeko döndü. Edin Dzeko, Gavin Bazunu. Korner. Gavin Bazunu gole engel oluyor. İlk kez forma şansı buldu Gavin Bazunu turnuva boyunca. Sergio Ramos kullanacak korneri. En çok top süren oyuncu Ferdi Kadıoğlu. Sergio Ramos'un ortası geldi. Griezmann savunma. Sekti Griezmann! Antoine Griezmann! Çiğ köfte otuz dörtte Griezmann'la hesabı açıyor. Antoine Griezmann. Çiğ köfte hiç yok bu arada aramızda. İki takıma değişiklik yapmayacak demektir bu da. Antoine Griezmann işte orta. Önce savunmadan sekti. Seken topa yükseldi Griezmann. Sekti topta Bazunu çaresizliğe uzandı.
Ernest Muçi, Burak Serhos, Derrick Köhn. Uzun bir top Abdullah'a. Sektirdi Bennacer, Derrick Köhn. Uzun bir top. Abdullah'a sürekli uzun deniyor yine Kumelo. Garnacho'ya indirdi Abdullah Garnacho. Derrick Köhn, Garnacho. Tekrar Derrick Köhn. Derrick Köhn. Ernest Muçi. Derrick Köhn. Derrick Köhn. Kaleye düşürmedi Derrick Köhn. Hala top onda. Derrick Köhn. Neler yapıyor Derrick Köhn ama kaptırdı. Koulibaly. Derrick Köhn. Evet. Uzun bir top yine Abdullah'a doğru Ramos geçirmedi. Phil Foden. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Ferdi Kadıoğlu. Kimmich. Oxlade Chamberlain. Gavin Bazunu. Burak Serhos. Allah açmayın hocam ya. Bizi bitirdiniz. Şu maçı beraberliğe bağlamak lazım. Aymeric Laporte. Orkun Kökçü. Bruno Fernandes, Edin Dzeko. Ara pası denedi. Mukiele daha yakın Griezmann'dan topa. Bir dakikalık kayıp zamanın ilk yarım dakikasında doldurmuş bulunuyoruz. Ramos arkaya sektirdi. İlk yarıyla bitirdi maçın hakemi. Griezmann'ın tek golü. Çiğ Köfte Spor bir, Kumelo City sıfır. Kumelo yapmayacağım dedi ama usulen sorayım. Çiğ Köfte değişiklik yapacak mı? Foden yerine Kenan Yıldız. Şöyle sağ açık yapalım onu da. Overall'ına gelsin. Evet. Başka yok sanırsam. Oyun durduğunda kalan değişikliklere devam ederiz. İkinci yarıya Kumelo başlıyor. Ernest Muçi. Burak Serhos. Abdullah Aktaş. Ferdi Kadıoğlu'na Ferdi. Griezmann. Kimmich. Edin Dzeko. Oxlade Chamberlain. İsmail Bennacer. Uzun bir top Ramos. Arkaya sektirdi Laporte. Antoine Griezmann. Bruno Fernandes. Orkun Kökçü. Bruno Fernandes, Orkun, Edin Dzeko. Antoine Griezmann, Bruno Fernandes. Sekti top savunmadan. Eric Köhn uzun oynuyor yine. Yeni yeniden. Antoine Griezmann, Ferdi Kadıoğlu. Antoine Griezmann. Ara pası denedi. Mukiele'nin kontrolünde. Ernest Muçi, Koulibaly. Uzun bir top Koulibaly'den Abdullah. Abdullah aldı. Traore. Ters kanatta Garnacho'yu düşünüyor ama Di Lorenzo çok çok daha yakın. Sergio Ramos. İyi düşünce ama kötü pas. Sergio Ramos.
Aymeric Laporte, Joshua Kimmich. İlk bir saati geride bırakmak üzereyiz. Aymeric Laporte, Sergio Ramos, Orkun, Sergio Ramos. Uzun bir top Griezmann'ın olduğu bölgeye Mukiele karşıladı Chamberlain. Adama Traore, Chamberlain. Abdullah, Adama Traore aldı. Abdullah aldı. Abdullah tekrar Traore ile oynadı. Traore çekti. Traore bekledi. Traore ortaladı. Savunmadan sekti. Mukiele de gelmişti ki oysa. Kenan Yıldız. Edin Dzeko'yu görürse tehlike olur. Edin Dzeko, Edin Dzeko aldı. Edin Dzeko, Edin Dzeko kaleci. Ederson Moraes, Edin Dzeko. Oy benim başıma gelenler. Orkun. Orkun Kökçü. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Kimmich. Griezmann, Antoine Griezmann uzaklardan deniyor. Gavin Bazunu iki hamlede. altmış altı dakika geride kaldı. Garnacho, Bennacer oynamak istedi. Orkun aldı. Kenan. Bennacer bastı ondan. Sökmek istedi. Top Dzeko'da kaldı. Kenan Yıldız. Edin Dzeko. Chamberlain. Orkun. Bruno Fernandes. Dzeko. Griezmann. Koulibaly müdahale etti. Mukiele. Koulibaly. Abdullah'ta kaldı top. Garnacho. Bennacer. Ernest Muçi. Ernest Muçi. Abdullah Aktaş. Abdullah vuramadı. Ramos vurdurmadı Abdullah'a. Garnacho'da kaldı top. Föhnün mü düşündü? Kimi düşündü acaba Garnacho orada? Bennacer. Koulibaly. Uzun bir top yine Abdullah'a açıldı. Vıcib. Laporte'a indi top. Orkun Kökçü. Bruno Fernandes. Edin Dzeko. Bruno Fernandes. Edin Dzeko. Orkun Kökçü. Kimmich. Di Lorenzo. Kimmich. Di Lorenzo. Kimmich. Edin Dzeko. Ernest Muçi Dzeko'nun önünde kaldı. Dzeko maçı bitiriyor. Edin Dzeko. Hande Yener çalıyor. altı Şubat stadyumunda beni sev diyor Edin Dzeko. Kurban olduğum Allah'ım, benim maçlarımdan iyi olmuyor şu goller. Edin Dzeko maçı bitirdi. Sırtı dönük oyun uzmanı. Kimseye vermedi o topu. Maçı bitirdi.
Ernest Muçi. Braxeros. Israrla Abdullah'a uzun top. Abdullah'tan yine desteksiz bir indiriş. Chamberlain gitti topladı. Bennacer yine Abdullah'a. Ve çıldırmama gelir değil. Chamberlain alacak yine Abdullah'a. Evet, Köln'e attı Chamberlain. Köln. Orta geldi Köln'den. Abdullah yine vuramadı. İsmail Bennacer. Garnacho. Bennacer. Ernest Muçi. Chamberlain. Chamberlain kendi denedi Ederson'un kucağına. Ederson uzun oynadı eliyle Edin Dzeko'ya. Joshua Kimmich, Fernandez, Griezmann. Fernandez, Kimmich, Griezmann, Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu ortayı kesti. Bazunu yumrukladı. Orkun mu Bennacer mi Orkun? Bruno Fernandes, Griezmann. Ferdi Kadıoğlu baktı içeriye. Ferdi. Ferdi top hala onda, Ferdi'de. Ferdi kendi vuracak Bazun'un üzerine. Uzun kullandı Bazunu Garnacho'ya. Garnacho kontrol edene kadar çiğ köfte döndü bile kendi sahasına Garnacho. Lorenzo'ya attı pası Garnacho. Edin Dzeko, Kenan Yıldız. Edin Dzeko. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Bazunu'da kaldı. Her an maç bitebilir dediğim anda da yine bir hata, top Edin Dzeko'da. Griezmann oynadı. Griezmann vuramadı. Ernest Muçi ve doksan dakika bitiyor. Çiğ Köfte Spor Kumelo'yu iki sıfırla geçiyor. Dördüncü haftada çok kritik bir üç puanı hanesine yazdırıyor. İstatistik ekranına geçelim. dokuz şut yedi isabet Çiğ Köfte Spor'dan. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.